Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri, sektörün aynasında sektörlere ayna tutmaya Denizli'de devam ediyoruz ve şu anda havasıyla, güzelliğiyle bizi cezbeden Ünlüoğlu Besi Çiftliği'ndeyiz ve yanımda Ünlüoğlu Besi Çiftliği'nin müdürü Sayın Kadir Özyurt var. Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Bize de çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için, çekim yaptığınız için çok mutluyuz. Çok sağ olun, var olun.
Kadir Bey, ilk olarak sizi tanıyalım. Kendinizden bahseder misiniz bize?
İsmim Kadir Özyurt. Emekli astsubayım. Ünlüoğlu Besi Çiftliği'nin müdürüyüm. Burayı en iyi şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Peki Ünlüoğlu Besi Çiftliği kaç yılında kuruldu?
iki bin dokuz yılında kuruldu. O günden bugüne kadar devam ediyoruz. Yeniden inkişaf ettirmeye. Her şeyi yerli yerince yapmaya uğraşıyoruz.
Peki çiftlikte bir gününüz nasıl geçer?
Çiftlikte bir günümüz efendim, şimdi buradaki personelin hepsinin ayrı ayrı görevleri var. E, kimi büyük başla uğraşıyor, kimi at bakımıyla uğraşıyor, kimi koyunla uğraşıyor, kimi kuzularla uğraşıyor. E, bu şekilde yani iş, iş durumuyla geçiyor. Başka bir durumumuz yok burada yani.
Burası kaç metrekarelik bir alan ve kaç personeliniz mevcut?
Şu anda e, burasının kurulduğu alan yüz bin metrekareye yaklaşıyor yani. E, o şekilde.
Kaç işçiniz var?
Şu anda dört işçimiz var. Dört aile şu anda oturuyor burada. Günlük gelip giden işçiler de oluyor tabii günlük işlerde.
İşçilerinizin konaklandırılmasını nasıl sağlıyorsunuz?
İşçilerimizin ayrı ayrı evleri var. Her türlü rahatını sağlayacak, her türlü konfora haiz evleri var. Oralarda ikamet ediyorlar ve çok mutlular olduklarını zannediyorum yani.
Çocukları için de park var.
Evet, çocukları içinde hiçbir şeyden esirgemeden E, park yaptık ve çocuklar da günlük eğlencelerini burada sürdürüyorlar.
Buradaki çocuklar da çok e, şanslı e, diye düşünüyorum. Çünkü e, sağlıklı bir ortamda, doğal bir ortamda, doğal besinlerle, temiz havayla büyüyorlar.
Evet, e, Selçuk Bey buranın hiçbir masrafından kaçınmadan işçilerin olsun, çocukların olsun her türlü rahatını sağlamaya çalışıyor.
Ben burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Zaten hava beni cezbetti, doğallık beni cezbetti. Gerçekten e, tam yaşanılacak yer diyebilirim buraya.
Evet, böyle çok güzel. E, havası, aşağıda gölü, e, manzarası her şeyiyle dört dört burası.
Hayal gibi bir yer.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki çiftlikte aydınlanma nasıl sağlanıyor?
Çiftlikte aydınlanmayı güneş enerjisinden sağlıyoruz şu anda. E, bütün çevre aydınlatması, evler, e, ne bileyim her türlü şey güneş olduğu müddetçe devam ediyor. Eğer üç dört gün güneş olmazsa jeneratörümüz var, devreye giriyor. Tekrar aküler şarj oluyor, enerjiye devam ediyoruz.
Peki güneş enerjisini elektrik enerjisine çevirmek kâr amaçlı mı yoksa elektrik olmadığı için mi?
Şu anda elektrik olmadığı için böyle bir şeye başvurduk. Daha ileride daha büyük bir elektrik enerjisi kurmayı ve e, tavuk çiftliği kurduğumuz zaman yukarıda yerimiz var, tavuk çiftliği kurmak istiyoruz. O zaman büyük bir enerji şeyi kurup hatta TEDAŞ'a elektrik satmayı düşünüyoruz.
Ne kadar güzel. Peki akülerin tam dolu olduğunu varsayarsak içindeki enerji ne kadar gidiyor?
Dört gün gidiyor.
Anladım. Peki çiftlikte kullanılan su ihtiyacını nasıl karşılıyorsunuz?
Çiftlikte kullanılan su ihtiyacını şimdi şebekemiz de var burada ama şebeke biraz tazyik yapmadığı için e, biz buradan yüz metre derinliğe indik. Doğal olarak kaynaktan su çıkardık ve yukarı otuz tonluk depo yaptırdık. Yukarıya basıyoruz. Bütün buranın ihtiyaçlarını, ağaçların sulanma ihtiyacını, e, koyunların, büyükbaş hayvanların, atların her türlü ihtiyacını bu sudan görüyoruz yani. Sertlik derecesi de oldukça güzel, içilebilir sular içerisinde.
Az önce gördüğümüz e, binanın e, yapım amacı nedir?
Az önce gördüğünüz binanın yapım, yapım amacı buraya gelen misafirlerimizin e, rahat etmeleri için herkese ayrı bir oda, e, ayrı bir e, huzur sağlamak için bu şekilde bu o amaçla yaptırdık bu binayı. Daha ileride e, at pansiyonu kurduğumuzda buraya gelen misafirlerimizle kalabileceği bir yer olsun diye yani.
Binanın dışı kadar içi de çok güzel gerçekten. İçini de gezdim ve hayran kaldım. E, her, herkesi düşünüyorsunuz burada.
Evet, maalesef öyle. Selçuk Bey çok titizdir bu mevzularda. Her şeyin daha güzel, daha e, şey cazip olmasını ister yani.
Çok hassas davranıyorsunuz. Ne kadar güzel.
Evet, evet, öyledir yani.
Peki, e, çiftlikteki büyükbaş ve küçükbaş hayvanların periyodik bakımları nasıl yapılıyor?
Çiftlikteki büyükbaş, küçükbaş hayvanların bakımlarını herkesin ayrı bir görevi var. Arkadaşlar bunları sabahleyin yemliyorlar, akşam yemliyorlar. E, gerekli temizliklerini yapıyorlar. O şekilde e, sağlıyoruz yani.
Kadir Bey, atlarınız yarış atları değil mi?
Evet, evet efendim, yarış atları. Atçılıkta çok iddialıyız. Çivrili, Denizli'yi, Türkiye'yi dışarıda temsil etmek istiyoruz. Bu mevzuda e, yani elimizden her türlü şeyi yapmak istiyoruz. E, burada e, at pansiyonu yapmak istiyoruz. Bura rakam olarak sekiz yüz metre yükseklikte olduğu için atların ciğerlerinin daha iyi gelişeceği bize tavsiye edildi. O mevzuda e, burası atçılıkta önemli bir yer olarak e, yapmak istiyoruz yani.
Peki toplamda kaç atınız var? Çünkü hepsi burada değil.
E, toplamda on bir tane atımız var. Üçü burada, iki tanesi İzmir'de, üç tanesi Karacabey'de, iki tanesi İzmit'te, bir tanesi Eskişehir'de. Aşıma gitti onlar. Dönüşünde gelecekler buraya. Bunu daha çoğaltmayı düşünüyoruz yani.
Peki. Son sözlerinizi alalım. Bizi izleyenlere vermek istediğiniz mesaj nedir?
Efendim son söylemek istediğim şey, burayı en güzel şekilde dizayn etmeye çalışıyoruz. Daha yeni yeni inkişaf ettiriyoruz. İleride tavuk çiftliği kurmayı düşünüyoruz. İleride arazimiz var. on beş yirmi gün sonra inşaatına başlayacağız. Yani daha ileri safhalara götürmek istiyoruz burayı yani. Hepimiz bu geldiğiniz için buraya çok teşekkür ederim hepinize.
Biz çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladığınız için.
Evet Sektörün Aynası izleyenleri, ben bu güzel doğadan ayrılmak istemiyorum ama ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.